Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insan! Allah'ı şekillerde arama. Rabbin silüetlere, kelimelere, şekillere sığmaz. O her eşyada cevheri hakikattir. Yaratılmış olan varlıkların bir parçası değil, yaratıcısıdır, rızık vericisidir, hüküm koyucusudur. Kardeşlerim, İslam dininde içsellik vardır. Yani Kur'an bütün objelere ruhi boyutta yaklaşır. Diğer inanç birimlerinde ise şekilsellik vardır. Yani bir Budist karşısında Buda'nın heykeli olmadan kendince ibadet edemez. Bir Hristiyan Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmiş şekli bir ikonu olmadan, Meryem Ana ikonu olmadan veyahut da Hristiyan azizlerin ve azizelerin ikonları olmadan ibadet edemez. Ancak bir Müslüman için böyle bir şey söz konusu değildir. Çünkü Rabbim eşyalara, şekillere, ikonlara ve herhangi bir cisme sığmayacak kadar büyüktür, yücedir. El Fatiha.